Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Umarım keyifleri iyidir. Nasılsınız öncelikle? Herkes hoş geldi videoya. Video geçmeden önce abone olup beğeni butonuna basarsanız bizlere destek vermiş olursunuz. Bugünkü videoda biraz Çin'den bahsedeceğiz. Dünyadaki risklerin devam ettiği bir dönemde Çin tarafından da maalesef iyi haberler gelmiyor. Burada hatırlarsınız iki ay önce Çin'de küçülmeye yönelik veriler vardı. İhracat ve ithalat tarafında e, negatif veriler geliyordu ve bunun bir önce değişmesi gerektiğini dile getirmiştik ve Eylül ayında gelen verilere göre tekrardan dünyada Çin merkezli ürünlere talebin azaldığını görüyoruz. Yani ihracat ve ihracatta maalesef beş aydır ard arda küçülme var ve Çin'in ekonomisi zayıflamaya devam ediyor. Ve bu noktada Çin tarafında aynı zamanda ihracat, ithalat küçülmesinin dışında bir de emlak krizi var. Emlak krizinde biliyorsunuz Evergrande ve Country Garden şirketlerinin ödeme yapamadığı durumlar vardı ve ne kadar devlet emlak sektörüne bir destek verse de orada maalesef bir toparlanma görülemiyor. Hem ihracat hem ithalat tarafında hem de Çin'in emlak tarafında büyük riskler artarak devam ediyor. Bir önce verilerin olumluya geçmesi lazım. Bu tür veriler geldi, geldiği sürece Çin ekonomisinde bir büyüme göremeyiz ve Çin'in ekonomisi eğer bir durağan noktaya giderse, özellikle resesyon ve deflasyon dönemine girerse piyasalara olumsuz etki edecektir. Şimdi bir taraftan zaten Amerika'dan gelen olumsuz veriler, petrolün tekrar yukarı yönlü atakları ve enflasyonda Haziran'dan itibaren artan bir enflasyon var. Trend yukarı dönmüş durumda. Bir de üstüne Çin tarafından negatif büyüme, bir durgunluk gelirse ki ard arda beşinci ay tekrar negatif bir ihracat geldi. Talebin azlığını, yani çok inanılmaz derece azaldığını görebiliyoruz. Durağan seyrediyor. E bu noktada dünya tekrar bir durgunluğa gidebilir. Zaten bu verileri konuşurken Amerika ekonomisi bu kadar kötü ve bir resesyon gelmesiyle Çin tarafında da bir resesyon riski varken e, yatırım ürünleri çok fazla yukarı bir tepki alamıyor ve satış baskısı var. Hem Amerikan borsalarında e, bugün de Çin'in kendi borsasında bir satış baskısı var. Bir de ekonomi bu kadar kötü giderken bir hikaye, bir kriz yaratılabilir dediğimiz noktada ve maalesef ki savaş var. Şimdi savaşın büyüklüğünde, pazartesi video yayınlamıştık. Savaşın büyüklüğünde İran'ın olaya dahil olması petrol ve doğalgaz fiyatlarının yukarı taşınmasına sebep olacaktır. Böyle bir dönemde reaksiyonlar artar demiştik. E burada önümüzdeki dönemde savaş uzamaya devam ettiği sürece e, İran'ın savaşa girme olasılığı artacak ve böyle bir dönemde petrol ve enerji fiyatlarındaki artıştaki reaksiyon hızlanacaktır ve yukarı yönlü hareketlerin gelme ihtimali çok yüksek olacak. Öte yandan dolar endeksi, dolar hala güçlü duruyor, tahviller hala güçlü duruyor. Faiz oranlarının bu kadar yukarıda durması Amerika ekonomisi için iyi değil. Önümüzde bir de bankaların negatif, gerçekleşmemiş zarar ettiği bir dönem var. Yani burada bankalar şu an zararı kapatamadığı için, bir satış yapma zorunluluğu olmadığı için orada da gerçekleşmemiş zararlar var. Ee, önümüzdeki dönemde iki bin yirmi üçün Mart-Nisan ayında yaşadığımız bir banka krizi önümüze gelebilir. E, şu anki veriler bunu gösteriyor. E, burada hala Amerika'nın giderek çok fazla borçlandığını biliyoruz. Borç tavan otuz trilyon dolara yaklaştıktan sonra üç dört ayda yüzde onluk bir artış daha oldu. otuz üç trilyon dolarlara geldi. Amerika giderek borçlanıyor. Faizler yukarıda, tahviller yukarıda ve ayrıyeten bankalardaki nakit sorunları da gerçekleşmemiş zararlar da çok fazla. Bundan dolayı ikinci bir banka krizi de karşımıza gelebilir. Onun dışında Amerika böyle kötü giderken bir taraftan da Çin tarafından gelen veriler de yolunda gitmiyor. Orada yeni bir emlak krizi. Çin'in emlak sektörü çok büyük. Hani dünyada bir iz bırakabilecek bir olay. Eğer bir emlak krizi patlak verirse o kadar desteğe rağmen iyileşme göremiyoruz. Bir de üstüne burada ihracat ithalatta azalmalar var. Talep Çin pazarına azalıyor. Dünyada bir ticaretin durgunluğuna gitme durumu. İşler çok yolunda gitmiyor. Bunu nasıl çözebilirler? Amerika bu dört altı ay içerisinde biraz daha faizleri yukarıda tutarak bir faiz indirimini gündeme getirebilir. Zaten biliyorsunuz Bitcoin'de de halving dönemi var. Halving dönemi öncesi bu faiz indirimi gündeme gelebilir. iki bin yirmi dört Kasım'da Amerika seçimi var. Bunlara artık hazırlanıp bir an önce faiz arttırmak yerine önümüzdeki dört altı ay süreçte faiz indirimine dikkat etmemiz lazım. Ki bizim videolarda bu faiz indirimi ve sonuçlarının çok fazla değindiğimiz bir bölüm. E burada da faiz indirimi gelirse borsalarda bir düzeltme görebiliriz. Grafiklere bakalım. Grafiklere baktığımız zaman bu kadar olumsuz verilerin geldiği noktada bakın Borsa İstanbul dolar bazlı baktığımızda maalesef videolarda bahsettiğimiz ikili tepe görüntüsü bir türlü bozulamadı. Burada üç yüz on iki üç yüz on dört doların üstüne Borsa İstanbul dolar bazlı atamadı ve zayıflık devam ediyor.
Eğer ki olası bir iki yüz seksenin aşağısında kalıcılık gelirse bu direkt iki yüz altmışlara doğru düşecektir. Hem Borsa İstanbul dolar bazlı hem de T L bazlı bir düşüşün gelme ihtimali var. Yani hatırlarsanız iki hafta önceden itibaren konuşmaya başladık. Hem Amerikan verilerinin olumsuz olduğunu, bu hikayede bir resesyon hikayesi olabilir, bir salgın hikayesi olabilir, bir savaş hikayesi olabilir dediğimiz noktada bir savaş hikayesi var. Hikaye şu an savaş hikayesi. Nasdaq, S and P'ye biraz sonra bakacağız. Borsa İstanbul dolar bazlı, T L bazlı zayıflıklardan bahsetmiştik. Bakın dolar bazlı bu üç yüz on iki üç yüz on dördü kırmadığı sürece maalesef ki zayıflık devam edecek ve savaştan da etkileniyor borsamız. E, burada özellikle dün İsrail'in Suriye'ye bir saldırı yapması, Şam'a bir saldırı yapması tabii ki de satış baskılarını arttırıyor. Genel temel hikaye çok olumlu değil. Negatif yönde ilerliyor. Teknik yapıda temel hikayeyle doğrusal devam ediyor. Önce teknik yapıda negatifler gördük ve sonra da haber akışları negatif gelmeye devam etti. Dolar bazlı üç yüz on iki üç yüz on dört kırılmadığı sürece bu fiyat iki yüz seksen kırılırsa iki yüz altmışa kadar düşecektir. Burada alım fırsatı iki yüz elli iki yüz altmış bandında bize gelecek gibi duruyor. T L bazlı baktığımız zaman dolar İstanbul'a, hatırlarsanız zayıflığı konuştuğumuz nokta burasıydı. yedi bin sekiz yüzlere kadar bir düşüş ve toparlanma süreci yaşadık. Fakat maalesef ki hala burada yükselen bir tepe yapıp kalıcı olamadı ve şu anda sekiz bin yüzlerin aşağısında kalan bir T L endeksi var. yedi bin sekiz yüz yedi bin dört yüz bandı kırılırsa endeksin daha da satış yeme ihtimali söz konusu. Yani T L endeksi yedi bin sekiz yüz yedi bin dört yüzde bir tepki bulabilirse tekrardan bir tepe denemesi yapacaktır. Eğer buralarda tepki bulamazsa altı bin yedi yüze kadar düzeltme devam edebilir. Burada eğer Borsa İstanbul'u takip ediyorsanız T L bazlı ve dolar bazlı bakın. Dolar bazlı düştüğü sürece T L bazda kalıcı bir yükseliş beklenemez. Dolar bazlı da bir toparlanma gelmesi gerekiyor. Ve hatırlarsanız Cuma günkü videoda altında bir fırsat görüyoruz dediğimiz noktada hem teknik yapı hem de savaşın ilanıyla beraber altın şu an ilk hedefimize gelmiş duruyor. bin sekiz yüz seksen bin dokuz yüz bandında. Hikayenin yükselişi devam edecekse altın tarafında savaşın büyümesi, İran'ın savaşa girmesi bunu tetikleyebilecek bir unsur. Trend kırılımı. Burada da bin dokuz yüz on birlerin üstüne bir mum kapanış gelirse, bin dokuz yüz on birlerin üstüne bir mum kapanış gelirse bin dokuz yüz elli ve iki bin dolara giden O N S altını görebiliriz. Trend kırılmazsa bin sekiz yüz yirmilere doğru tekrar bir fırsat gelecektir. Ama hem temel hikaye olarak hem de teknik yapı olarak trend kırılabilme ihtimali var ve tekrar trend kırılırsa altında yükselişi göreceğiz. O N S'nin gümüş tarafına bakalım. Aynı şekilde emtialar savaş hikayesinden dolayı yukarı yönlü hareketlerine devam ediyor. Ve burada yirmi iki yirminin üstüne atabilirse yirmi üç elli yirmi dörtler ilk hedef olacaktır.
Gram altına baktığımız zaman gram altın destekten tepki aldı. O N S yükselişi ve aynı zamanda dolar T L paritesindeki yükselişten dolayı da bu an şu an gram altın gayet sağlam duruyor ve bin yedi yüz on iki bin yedi yüz yirmilerin kırılımıyla bin sekiz yüz bin sekiz yüz ellilere giden bir gram altın göreceğiz. Gram gümüşe baktığımız zaman bu noktada düşen bir trendimiz var. Bu trendin kırılmasıyla beraber hem kur destekli hem de O N S destekli yirmi otuzların üstünde yirmi iki yirmi üçe giden bir gram gümüş göreceğimizi düşünüyorum. Asıl hikaye petrol tarafında. Bakın Cuma günü başlığımız, video başlığı altında fırsat, petrole dikkatti. E, bu noktada enflasyon olarak uyarımızı yapmıştık. Yani bazı insanlar burada Ekim ayında düşen petrolden dolayı Ekim ayında, yani Eylül ayının enflasyon verisinin de düşeceğini söylüyordu ama bu gerçekleşemezdi. Çünkü bu Ekim'de itibaren düşmeye başlamıştı. Şimdi Ekim'de düşen bir petrol vardı. Savaşın etkisiyle tekrardan yukarı yönlü güç toplamaya çalışıyor. Bu bölgede eğer doksanın üstünde petrol kalıcı olursa tekrardan yüz hedefine gidecektir ve Kasım ayındaki enflasyon için olumsuz olacaktır. Petrolün reaksiyon göstermesinin artması, yani bu yükseliş reaksiyonunun daha da artması, savaşın büyümesi ve uzaması, hatta ilk hedef demiştik İran'ın olma potansiyeli çok yüksek. İran savaşa girerse hem emtialardaki hem de enerji fiyatlarındaki reaksiyon yukarı gidecektir ve doksan üstüne yerleşen bir petrol görürüz. Burada doksan çok önemli. Bu bölgede kalıcı olursa yüz hedefi olur ve enflasyonun Haziran'dan itibaren yükseldiği bir enflasyonun giderek daha da yükseldiği bir dönem gelecektir. Onun dışında Nasdaq tarafına bakalım. Amerikan borsalarına baktığımız zaman bakın zayıflığı konuştuğumuz bölge ve zayıflık trend kırılımı retest ve alçalan tepe yaparak devam ediyor. Bu bölgede on beş bin üç yüz on beş bin beş yüz yükselen bir tepe yapması lazım. Trendten red yediğini görüyoruz. Eğer bu trend kırılmazsa tekrardan on dört bin iki yüz ve on üç bin sekiz yüzlere düşen bir Nasdaq görürüz. Hem enflasyon yukarıda geldi beklenenin üstünde. Çekirdek enflasyonda da artış var. Bu bölgede Amerika'da enflasyon savaşı devam ediyor. Yani enflasyonu bir şekilde tutamıyorlar. E, burada daha fazla bir faiz artışı yapacaklarını düşünmüyorum. Çünkü bankadan gelen veriler de negatif. E, burada yeni bir banka krizi çıkma ihtimali de var. Bundan dolayı artık birkaç ay böyle sabit faize gidip artık önümüzdeki dönemde indirim konuşulmaya başlayacağını düşünüyorum açıkçası. S and P'ye baktığımız zaman S and P burada gap'i doldurdu. dört bin dört yüzde bir gap vardı. Gap'i doldurduktan sonra negatif bir mum bıraktı. Eğer dört bin üç yüzün aşağısına bir sarkma gelirse dört bin yüzlere kadar S and P'nin düşebileceğini bakacağız. Burada dolar çok güçlü. Hani Euro paritesinde diğer paritelere baktığımız zaman dolar endeksi hala güçlü durmaya devam ediyor. E, burada bir range'imiz var. yüz beş altmış altı, yüz beş altmış. Eğer yüz beş altmışın aşağısına bir düşüş gelirse yüz dört kırk beşler yoklanacaktır. Kalıcı bir düşüş için yüz dört kırk beşin kırılması lazım. Eğer burada yüz beş altmıştan tepki alıp yeni bir tepelere giderse ilk direncimiz yüz yedi yetmiş ve kırılmasıyla beraber fiyat yüz dokuz yüz on bandına gidecektir. Burada dolar endeksinde doların zayıfladığı nokta yüz beş altmışın aşağısı olacak. Eğer yüz beş altmışın aşağısına düşerse bir düşüş, zayıflık görebiliriz. Ama şu an için tepki almış ve yüz yetmiş, yani yüz yedi yetmiş üstü yüz dokuz yüz onlara gidebilir. Bitcoin'e baktığımız zaman maalesef ki buradaki negatif yapı da devam ediyor. Burada ana trendin kırıldığı bölgeyi konuşmuştuk ve bu trend kırıldıktan sonra yirmi dokuz otuz bandı kırılmadığı sürece burada bir zayıflık devam edeceğini ve buradaki kısa vadedeki yükselen trendin kırılımıyla satış baskısı devam ediyor. R T S konumu yirmi yedi bin üç yüz yirmi yedi bin dört yüz bölgesi, buraya bir tepki yükselişi gelebilir. Kıramadığı takdirde maalesef yirmi beş bin sekiz yüz ve yirmi beş bin dolarlar gözüküyor. Burada da Bitcoin'de maalesef ki negatif olarak devam ediyor. Olumlu taraf yirmi dokuz otuzun kırılımı olacak. Eğer yirmi dokuz otuzu kıramazsa pozitif bir tarafı yok. Hani teknik anlamda pozitif bakamayız. E, kısa vadede yirmi yedi bin dört yüz yirmi yedi bin üç yüz bandı bir kırılımın R T S konumu. Eğer burayı kıramazsa yirmi beş yirmi altı bin dolarlara bir düşüş göreceğiz. Ve devamı gelirse, Amerikan borsalarında Amerika'dan gelen veriler olumsuz devam ederse, e, Çin'den gelen veriler olumsuz devam ederse muhtemelen burada yirmi dört bin sekiz yüzün kırılımıyla beraber yirmi iki yirmi bandına bir iniş gerçekleşebilir. Adım adım gitmekte fayda var. Öncelikle buraya bakalım. İlk hedef yirmi altı ve yirmi beş bandı gözüküyor. yirmi yedi bin üç yüz yirmi yedi bin dört yüzü kıramadığımız sürece eğer kırabilirsek tekrar yirmi dokuz otuz denemesi gelecektir. Şu an için zayıflık devam ediyor. Trend yapısının kırıldığını görüyoruz. Bu trendi kırıldığını bilip buna göre aksiyonlar alınabilir. Genel olarak hem savaşın etkisi hem de güzel arkadaşlar Amerika ekonomisi, Çin'in Çin ekonomisi dünyada negatif yönlü haberler devam ediyor. Teknik yapıda negatif yapılar devam ediyor. Burada yatırımcı her zaman söylüyorum, riskleri bilip buna göre davranmalı. Çok fazla risk alınacak bir dönemde değiliz. Burada biraz daha doğru pozisyonlarla doğru noktaları bulabilmemiz önemli. Ee, burada savaşın büyüklüğü artarsa, petrol fiyatları daha fazla artarsa e, maalesef ki borsalarda daha ciddi satışlar göreceğimiz bir dönem. Burada öncelikle sabırlı olup doğru bölgeleri beklemek, haber akışlarının değişmesini beklemek ve teknik yapıların değişmesini beklemek gerekiyor. Doğru bölgeden alınan ürün güzel karlar getirecektir. Fakat ısrarla negatif haberlere karşı çok fazla riskler alırsak maalesef ki yatırım yapacağımız sermayeden oluruz. Dikkatli olmakta fayda var. Özellikle yeni bir hikaye, geleceği noktada savaşın içerisindeyiz. Bunun bilincinde olmamız lazım. Hani tabii ki ayrışmalar olabilir mi? Bitcoin altına ayak uydurabilir mi? Bunları konuşuruz kısa vadeli teknik yapılarda. Fakat genel borsalarda, bunu pazartesi de anlatmıştım. Genel borsalarda böyle bir olumsuzluklar içerisinde çok net yükseliş bekleyemeyiz. Hikayenin biraz değişmesi lazım. Yükseliş için bize hikaye vermesi lazım. Yoksa düşüşlerin önümüzdeki dönemde de devam edeceği bir dönemdeyiz. Bu videoluk bu kadar diyelim güzel arkadaşlar. Videonun altına yorum yaparsanız bizleri mutlu edersiniz. Abone olup beğeni butonuna basarsanız bize destek olmuş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.